Selamun aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma ve evimin mutfağına hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ee, şimdi arkadaşlar bugün çocukların canı tatlı çekti. Ben de hafta sonu evdeyim. Traliçe istediler. Beyzadeler, kızları da hepsi aynen. Ee, anne bir traliçe yap dediler. Normalde Ramazan'da çok yapıyorum ama e, bu sene pek de yapmadım açıkçası. Şimdi şöyle traliçe yapacağım. Hemen malzemelerimi hem göstereceğim hem de e, yapacağım. Evet canlar, hemen fırınımı da açtım. Şimdi dört adet, beş adet yumurtam var. Benim yumurtalarım biraz küçük olduğu için siz istiyorsanız dört de kırabilirsiniz. Yumurtanız büyükse üç de kırabilirsiniz. Ben dikdörtgen tepsiye yapacağım. Birazcık büyükçe bir şey o tepside yapacağım. İnşallah çocuklar seviyorlar. Yapmışken bu tatlı her zaman yapılmıyor. Onun için şöyle biraz fazla yapalım. Şimdi beş adet yumurtamı kırdım. Şöyle bir su bardağından bir parmak eksik toz şekerim var. Şimdi bunları kar beyazlayana kadar, güzelce köpük köpük olana kadar güzelce çırpacağım. Ee, şurada da şöyle bir bardak unum var. Bir tane vanilyam, bir tane kabartma tozum var. Bunları da ekleyeceğim. Unumuzun elenmesi gerekiyor. Kabartma tozumuzun elenmesi gerekiyor. Kekimiz böyle pufur pufur olsun. Yumuşacık olsun. Bunların püf noktası, fırınımız sıcak olacak. Tepsimizi yağlayacağım. Şimdi ben bunları halledeyim. Sonra tekrardan göstereyim. Evet. Şöyle bakın. Kekimiz köpük köpük oldu. Evet, şimdi hemen şöyle unumuzu, bir su bardağı unum var. Şöyle bir güzel eleyeceğim. Hemen bir paket kabartma tozunu, bir paket de vanilyamı da kekimin içine eleyeceğim arkadaşlar. Şimdi bir kaşık daha un ekleyeceğim ben buna. Ölçüm böyle. Bir su bardağı dolusu, bir de bir kaşık. Şimdi bakacağız. Durum ne gösterecek. Şimdi artık buna şey sürmeyeceğim. E, blender'a blenderla karıştırmayacağım. Şöyle spatulamla karıştırıyorum. Tahta spatula ya da plastik spatulayla. Çelik de sürmeyin. Şöyle alttan üste doğru bu şekilde.
Kenarını köşesini güzelce karıştıralım. Şöyle havası sönmesin kekimizin. Güzelce karıştıracağız. Emir! Kızlar da dışarı çıktılar, işleri vardı. Onlar da sıkıldı evde. Ben gelince Emir'i göndermedim onlarla. Evet, şöyle tepside yapacağım canlar. Şimdi bakın hiç kekimizi söndürmeden hemen şöyle boşaltıyorum. Bu tatlı gerçekten çok lezzetli oluyor ama birazcık aşamaları uzun. Olsun, çocukların canı çeksin, çekti. Gerçekten bir dilimini hazır alsalar yani çok pahalıya geliyor. Ef- Efendim neden çıkardın çorabını oğlum? Çorabını giy ayağına. Tamam mı babaannem? Hadi giy çorabını kuzum. Şimdi kekimi önceden ısıttığım yüz yetmiş beş derece fırında pişmeye koydum. Şimdi hemen e, sütlü şerbetimizi yapacağız arkadaşlar. Onun için kaseme şöyle bir, iki, ben biraz hoş geldin. Ben böyle birazcık sütlü istiyorum. Birazcık sütlü bol olsun. Üç buçuk su bardağı çıktı. Ama daha fazla, daha eksik ya da daha fazla istiyorsanız kendiniz ayarlayabilirsiniz. Hemen şöyle ben şeker koyacağım. Bir. Vereceğim ben sana telefon şimdi. Şöyle üç kaşık da şekerimi koydum. Hemen bir, bir tane de krema açacağım. Kremamızı içine boşaltacağım. Şimdi ben bunu karıştırıp hemen dolaba koyacağım bunu. Evet, şimdi şerbetimizi de yaptık. Şimdi karamelini yapacağız. Şöyle bir su bardağı dolusu şekerim var. Bardağım da biraz nemliymiş bu arada. Karamelini kendim yapacağım şimdi. Hemen şimdi ocağımın altını açacağım. Evet, şöyle hemen karamelimi yapmaya başlayacağım. Ocağımı çok kıs, e, harlı ateşte açmayalım arkadaşlar ocağımızı. Şimdi bu böyle ısınmaya başlayacak. Ben bunu ara ara karıştıracağım.
Emir bu arada telefonunu istedi. Telefonu ona vermem lazım, öbür telefonu. Evet, kekimiz pişiyor. Az kaldı. Şimdi bakın karamelimiz böyle. Sürekli karıştırmamız gerekiyor. Bakın karamelimiz e, istediğim kıvama yavaş yavaş geliyor benim. Şimdi böyle sürekli karıştıracaksınız. Çok başını bırakmaya gelmez. Çünkü e, çabuk yanan bir şey. Onun için birazcık daha rengi değişsin. Şu şekilde devam ediyorum. Evet, şimdi tam bak benim istediğim kıvama geldi. Rengi falan gayet güzel. Hemen ben şimdi bu aşamada tereyağı koyacağım. Bir yemek kaşığı dolusu tereyağımı koydum. Şimdi tereyağım da eriyecek. Kısık ateşte yapın arkadaşlar. Çok harlı ateşte çabuk yanan şerbetimiz, yani krema, karamelimiz çabuk yanar. Şimdi ben böyle karıştırıyorum. Bu arada da keki ihmal etmiyorum arkadaşlar. Kekim oldu. Ben kekimi de alayım ocaktan. Fırındaki kekimi alayım. Şöyle pembe bir kıvam alana kadar bakın. Şimdi soğuyacak. Soğumaya bırakacağım onu. Hemen ben bunun üzerine bir paket kremamı da boşaltayım. Evet. Şimdi kremayı verince bu kas katı kesilecek. Sakın atmayın. E, çünkü olması gereken bu. Bakın bu kas katı kesilecek şimdi. Şimdi krema kaynadıkça kendi kendine açılacak. Evet, mis gibi kokuyor arkadaşlar. Vallahi o kadar güzel bir koku sardı ki mutfağa. Şimdi çocuklar haklılar istemekte. <laughs> Yani parayla almaya kalksam vallahi yüz milyondan aşağı alınmaz şu. Emir de içeride. Şimdi ben bunu çözülünce tekrar göstereceğim. Evet. Şimdi karamelimiz de hazır. Bakın o kadar güzel oldu ki vallahi nefis bir şey oldu ya. Gerçekten hemen şimdi karamelimin altını kapatacağım. Bunu da bir kaba alacağım soğuması için. Şöyle bir kaseye alayım. Vallahi dayanamıyorum ya. Çocuklar bir şey istediği zaman ben dayanamıyorum. Evet, hemen şimdi karamelimi şu şekilde.
Kenara alıyorum. Hemen şimdi krem şantisini yapacağım. Evet, krem şantisi için de şöyle ben bir buçuk su bardağı süt kullanacağım. Krem, krem şanti, iki paket sade krem şanti kullanıyorum arkadaşlar. Şimdi bunları güzelce çırpacağım ben. Şimdi kekimiz soğuduktan sonra bunları buluşturacağım. Yani trileçemiz şu an hazır. Yani e, tüm malzemeler hazır. Evet, krem şantimiz de hazır. Şöyle bakın. Zaten hazır krem şanti biliyorsunuz. Şimdi bunu da dolaba alacağım. Şimdi kekimin soğumasını bekleyeceğim. Evet canlar. Bakın. Traliçemizin keki böyle pişti. Bak üzeri pembeli pembeli. Bak o kadar yumuşak ki. Pufidik pufidik. Şimdi şöyle delikler açacağım. Hemen şerbetimi üzerine boşaltacağım. Ama şuradan bir kepçe alayım. Her yerine eşit miktarda gelsin. Şekerimiz güzel erimiş. Karıştırmıştım zaten. Evet, şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyerekten başlayalım. Vallahi sütümüz bol oldu. Ben yarım bardak süt daha ekledim. Çünkü sütlü olsun istedim canlar. Bugün canım böyle sütlü bir şeyler çekti. Çocuklar evde yok. Akşam onlara sürpriz olsun. Ama tabii ki bunu ofistekiler de görecek. <laughs> Şimdi birine, yani ofistekiler ayrı. Tabii tabii bize yapmazsın, eve yaparsın. Evdekiler ayrı, tabii bize yapmazsın, ofiste yaparsın. Oradan para alıyorsun değil mi diyorlar. Evet, şimdi hemen <clears throat> bu, bakın bak çekti bile. Hemen çekti. Löp diye içine çekti. Şöyle bir on on beş dakika tutacağım. Ondan sonra diğer malzemelerin üzerlerine sırayla ekleyeceğim arkadaşlar. Evet canlar. Şimdi bakın tatlım şerbetini çekti. Löppe de içine emdi. Hemen şimdi krem şantisini vereceğim şerbet tatlımın. Birazcık krem şanti ayıracağım üzerine. Şöyle şu kadarlı yeterlidir. Hemen şöyle bir spatula ile Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi güzelce bunu ben süreceğim. Şöyle. Gerçekten çok güzel oldu. <laughs> Ellerime sağlık.
Vallahi ben yazık kıyamıyorum ya dışarıdan bir şey aldırmaya, elimizden geldiği için gerek yok yani, hem daha bildik, bilindik ne kullanılıyor, nasıl yapılıyor. Şimdi ben böyle güzelce süreceğim bunu. Evet. Şimdi krem şanti sürme işlemimiz de bitti. Şöyle düzeltiyorum son rötuşlarını yaparaktan. Şimdi hazırlığımı tekrardan ben bir yıkayayım. Yine kullanacağım bunu. Hemen şimdi bu aşamada bakın karamelimi yapmıştım. Biliyorsunuz bunu böyle. Şimdi karamelin birazcık daha soğumasını bekleyeceğim. Biraz sıcak karamelim. Evet canlar, şimdi tatlımın üzerindekiler de dondu. Benim karamelim de soğudu. Ben şimdi hemen elime bir kaşık alacağım. Karamelimi tatlımın üzerine gezdireceğim. Gerçekten karamel de çok güzel oldu. Ben orman meyveli de seviyorum ama bizim Tufan Bey bana diyor şurup gibi geliyor. <laughs> Sevmiyor. Ben de herkesin yiyebileceği bir şey olsun istedim. Aslında dolapta benim meyvelerim de var. Şöyle bolca üzerine gezdiriyorum. Oh, mis gibi oldu valla. Hemen şimdi şöyle güzelce hafiften yayacağım. Hemen dolaba kaldıracağım bunu. Donmaya bırakacağım. Evet, hemen dolaba gidiyor. Karışmasın birbirine. Evet, tekrardan dolaba gidiyoruz. Evet, şimdi bitti. Pastamızı krem, e, en son üzerine şöyle sıkma torbasına, unuttum arkadaşlar göstermeye. Sıkma torbasına krem şanti koymuştum. En son onu ilave ettim. Hemen şöyle çizikler atıyorum. Evet. Şu şekilde. Evet. Böyle. Evet canlarım. Hazır. Hemen şimdi tekrardan dolaba vereceğim. Dolapta birazcık daha donsun. Ondan sonra e, tekrardan göstereceğim sunum aşamasında. Şöyle tekrardan çizikleri atalım. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi tatlımızın servisini yapacağım. Şöyle keseyim bir dilim. Çıkarmak istiyorum bir dilim. Bismillahirrahmanirrahim. Şuradan da şöyle keselim. Bıçağımın ağzını yıkayacağım. Hoş geldin paşa. İyi misin? Şu şekilde. Evet. Şöyle bir dilim çıkaracağım. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın gerçekten çok güzel oldu. Şöyle. Bakın sütü dibine oturmuş. Gerçekten çok harika bir tatlı. Evet canlar, böyle. Traliçemiz böyle. Şöyle tepsimizden hemen tekrardan yerleştirelim.